Bacım köyden bana neler göndermiş bakar mısınız? Karpuzmuş bu. İçi kıpkırmızı. İki tane göndermiş. Olmamış domatesi bile göndermiş. Orada kızarır diye. Daha kızarmamış domatesleri. Şunlara bak, küçük küçük. Ne bulduysa koymuş çantana. Evet, fasulye toplamış. Bulgur koymuş. Bizim oranın bulgurları böyle küçük küçük olur. İnce çekilmiş olur. Yarma koymuş. Biz bununla da köy dolmasının içini yaparız. Pirinçle yapmayız. Bununla doldururuz. Çok lezzetli olur. Canım anam. Eline koluna sağlık.